Merhaba, yıllardır para biriktirmişsiniz ve bir ev almaya karar vermişsiniz. Sadece maketten görmüşsünüz, sıfırdan girmişsiniz eve ve evi teslim almaya geliyorsunuz. Karşınızda Hayrettin var. Bakalım evi teslim alırken başınıza neler gelecek. Böyle alalım size. Ben hemen kendimizi tanıtayım. Yönetim Soyak'tan çıktı.
Evet.
Bize devrettiler.
Evet.
Sporla aranız nasıl?
Vallahi sporu seviyorum.
Sporlarımız tenis, yüzme, yoga. Biz çok güzel de bir ekip kurduk. Tenis hocamız geldi mi?
Buradan illaki alalım dedi.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben kısaca hocamızı tanıtayım. Anne tarafı Tepecikli, baba tarafı Wimbledon'da. Aynen. Tanır mısınız Serena Williams'ı?
Benim öğrencimdir. Benim öğrencimdir.
Oo, çok güzel.
Bir anım vardı, onu anlatsana.
Hülya Avşar'la yaptım bir ara. Yenildim ama gurur duydum.
He. Serena olan anını anlat, Serena'yla.
Ondan biraz ağır geçti.
Ne geçti abi?
Yenilince de ağlamaya başladı. Alt tarafı bir raket alacaksın, vuracaksın, geçeceksin.
Yani.
Yani bunun için ağlamaya değmez.
Değmez.
Hocamızın belli günler içinde tenis dersi verdiği için bazı spordan dolayı ses enerjisini oraya verecek.
Ses.
Tabii.
Tamam.
Ağlasın gider.
Tamam. Çok teşekkür hocam. Sağ olun hocam. Bağırın, bir daha mı bağıracaksınız? Tamam hocam, teşekkürler. Sağ olun hocam. Yok hocamız.
Güzel. Ben Tülin, memnun oldum.
Hocam. Nasılsınız hocam?
Yoga öğrencisiyim.
Evet.
Yani Reiki belgem de var benim.
Reiki değil mi hocam?
Enerji, o da bir enerji.
Enerji oluyor.
Ne oluyor?
O da bir enerji.
Öyle mi? Bana enerji verebilir misiniz? Ben şu an merak ediyorum.
Tabii ki canım.
Verin.
Tabii ki canım.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yüzme hocamızı alalım mı? Hocam nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Şöyle hocam.
Ne ister hanımefendi? Nasıl aydınlatayım? Buyurun ablacığım.
Ne stilleriniz var?
Valla kurbağalama var.
Ne?
Kurbağalama, geyikleme, oklama, çeşitli oklama, çeşitli şeylerimiz var yani.
Ne? Öbürü ne? Hı.
Şimdi anlatmaya kalksak.
Geyikleme nasıl oluyor hocam?
Valla hocam
Onu ben bayağıdır. Onu bir yapar mısınız el hareketleriyle?
dalgalan, kafa dışarıda, vücut tamamen şeyler, suyu yararak. Biz yeni bir Japonlardan öğrendiğimiz bir stil.
Hı.
Öğretmeye çalışıyoruz.
Ayaklar?
Ayakta yapılıyor.
Anladım. Ha, çok teşekkürler hocam.
Görüşürüz abi.
Görüşmek üzere hocam. Sağ olun.
İyi günler efendim.
Oldu, iyi günler.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Bu şakada bizimle olduğunuz için.
Çok sağ olun.
Ayrıca bir